Selam güzel dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Rabbimin rahmeti bereketi üzerinize olsun. Ben yorumcunuz Derman Ana. Enerjinizi yürekten hissediyorum. Bana ilgi alaka gösteren gönül dostlarıma teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Güzel yorumlarınızdan, güzel desteklerinizden dolayı hepinizden binlerce defa Allah razı olsun. İnşallah her şey gönlünüzce, kalbinizce, yüreğinizce olur. Sevgili dostlarım, bugün ikinci kurşunumu döküyorum. Sizlerin şifalanması için, üzerinizdeki kötü enerjileriniz için, her şey için bu niyet edin. Film izler gibi değil, dizi izler gibi değil. Kendinizi şöyle bir temizleyin, arının. Dileklerinizi, niyetlerinizi, neyiniz varsa ona göre niyetlenin. Şifalanmanız için. Güzel abonelerim, değerli abonelerim, yürekten kalben sizlerin niyetine niyet ediyorum. Her birinize ayrı ayrı şifalanmanız için. Kötü enerjilerden, kem gözlerden hasta olanlarımıza şifa, Şafi ismiyle inşallah Rabbim şifalandırsın dertlerimize, elemlerimize, kederlerimize Rabbim şifalandırsın. Üzerinde büyü, sihir, etkisi, nasibi, kısmeti bağlı olanlar. Çaresizim. Çaresizliğimize derman ol ya Rabbim. Sizlerin niyetine niyet ediyorum. Ya Rabbim senin izninle, kereminle, senin rızanla Rabbim. Kabul eyle. Kanalımda beni izleyen, abone olan dostlarımın her birine ayrı ayrı niyet ediyorum. Ama şunu da görüyorum ki üzülüyorum. Değerli abonelerim, sizlerin şifalanması için ikinci kurşunumu dökeceğim. Üçlemem lazım. Dün başa döktüm, bugün vücutunuza. Yedirilmiş, içirilmiş ne var ise kötü enerjiler arınmanız için. Bunu üçlemem lazım. Sözümü tutuyorum. Ben şifalanmanız için elimden geleni yapıyorum. Çaba, emek sarf ediyorum. O kadar kolay değil bu kurşun dökmek. Bütün enerjilerimi, bütün gücümü, yani her şeyimi sarf ediyorum.
Dün o kadar aksilikler yaşadım ki video zor yüklendi, yüklendikten sonra ses olmadı. İlk defa bu şekilde oldu. O kadar olumsuzluklar oldu ki ama sonuç olumsuz. Çok sayıda sizlerin çok sayıda abone sayısı düşük. Ama çok üzüldüm açıkçası. Bana darılmayın, gücenmeyin. Beni izliyorsunuz, şifalanıyorsunuz. Ne olursa olsun, bu uzaktan da olsa, yakın da olsa bu şifa niyetini sizlerin adına niyet ediyorum ben. Ama siz beni film izler gibi izliyorsunuz. Ondan sonra abone sayısı bu. Ya burada bir ana diyorsanız, beni seviyorsanız hiçbir destek yok. Açıkçası onu görüyorum, üzülüyorum. Ama yine ben sözümü tuttum. Bugün gene ikinci kurşunumu sizlerin niyetine niyetlendim. Dediğim gibi şifalanmanız için, kötü enerjileriniz için, üzerinizde o kadar kötü enerjiler, o kadar olumsuzluklar var ki dün ben çok kötü oldum. Ayrıntılı olarak mecbur değildim ama sizleri sevdiğim için, gerçekten sizleri bir evladım, bir çocuğum gibi gördüğüm için, insan evladını nasıl şifalanması için çabalar harcıyorsa ben de o şekilde çaba gösterdim. Arınmanız, temizlenmeniz, üzerinizde yedirilmiş, içirilmiş o kadar kem gözler, o kadar kötü enerjiler var ki, ama bakıyorum siz bana hiç destek vermiyorsunuz. Anca izleyip sanki film izler gibi, şey izler gibi, kusuruma bakmayın. Ama üzüldüğüm nokta bunu söylüyorum, darılmayın. Ben size ne kadar önem değer veriyorsam, sizleri bir evlatlarım gibi gördüysem, sizler de bana anam diye hitap ediyorsanız desteğinizi esirgemeyin. Gene söylüyorum, burada bir çaba harcıyorum, bir enerji harcıyorum, bir vakit harcıyorum. Ben öylesine alır dökerdim, şak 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 oldu bitti. Ama ben bunlara dua okuyorum, şu şekilde yapıyorum, bu şekilde. Bütün sizlerin her birinizin ayrı ayrı üzerindeki dualarımı ediyorum. Bu sırada her neyse kusuruma bakmayın. Biraz değil fazla üzüldüğüm için Açıkçası bunları söylüyorum. İster darılın, ister gücenmeyin. Ama dediğim gibi gene söylüyorum, film izler gibi beni izliyorsunuz. Abone sayısı 10 tane, 20 tane, o kadar 1000 tane izleniyor. Hiç abone sayısı düşük. Ama ben sizler için, sizlerin iyiliği için, gerçekten üzüldüğüm için. Her neyse, yine de kusuruma bakmayın. Sizlere bu nasihat da değil, bu şey de değil. Bir evladım gibi gördüğüm için söylüyorum. Hakkınızı helal edin. O sırada kurşunum eridi. Kurşunumu dökmeden önce gene söylüyorum, her birinizin ayrı ayrı niyetlerinize niyet ediyorum. Her ne sıkıntınız, derdiniz, neyiniz var ise, gerçekten de çok zor durumda olan insanlar var. Evlenemeyen, nasıl bir kısmeti bağlı olanlar, evinizde, barkınızda, her üzerinizde, her şey, her kötü alametler var. Ben şöyle bazen bakıyorum suyuma, dün fazla bir şeyler anlatamadım ama çok kötü oldum. Yine de hakkınızı helal edin. Sizleri seviyorum. Sizler benim evlatlarımsınız. Yine de Allah razı olsun hepinizden. Diyerek ya kurşunuma başlıyorum. Sizler de o arada kendilerinize beni izlerken film veya da dizi izler gibi değil. Kendinizi arındırın, temizlenin, bir abdest alın. Şöyle bir niyet edin, üzerimde ne var ne yok diye o şekilde kendinizi bir temizleyin, okuyun dualarınızı. Yani açıklıyorum, şunu okuyun, bunu yapın böyle. Hiç yok ben temizlendim mi? Bir anda bu şey değil ki temizlenesin. O kadar senenin yapılmışı var, o kadar yedirilmiş, içirilmiş var. Bir anda silinip hiçbir zaman gitmez. Ancak bunlarla çabalar vererek. Benim amacım da bu ikinci, üçüncü kurşunumu da bakalım böyle giderse belki de dökmem, yarıda bırakırım. Çünkü kırgınım. Ya Allah, Bismillah diyerek niyet ediyorum her birinizin ayrı ayrı. Niyetine, hastalarımıza şifa, üzerinde büyü, sihir etkisi, nasıl bir kısmeti bağlı çaresizlere, her şey için niyet ediyorum. İnşallah Rabbim şifasını verir tez vakitte. Gün geldi mi de belki de derman ananıza dua edersiniz. Bu kurşunun dökmenin faydasını gördüğünüzde.
Hasbunallahu ve nimel vekil, hasbunallahu ve nimel vekil, hasbunallahu ve nimel vekil. Ya Rabbim sen benim güzel vekilimsin Rabbim. Peygamber Efendimizin yüzü suyu hürmetine kabul eyle. Alelacele, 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 essate, essate, essate. Es-surate, es-surate, es-surate. Ya Rabbim niyet ediyorum. Ya Rabbim benim elim değil, Hazreti Fatma anamızın eli. Ya Rabbim benim nefesim değil, Hazreti Fatma anamızın nefesi. Ya Allah, Bismillah. İnşallah Rabbim tez vakitte, bu da kızmış, şifalandırır sizleri. Patır patır patlıyor. Bir de derman ananızı beğenmiyorsunuz. Ben açık konuşmayı seviyorum. Sizlerin de samimiyetine güveniyorum ama kiminizin de samimiyetine güvenmiyorum. Ya Allah, Bismillah diyerek gene kalbimi bozmak istemiyorum. Bugün fazla yorum yapmayacağım. Sadece arınmanız, temizlenmeniz için niyet etmiştim. Üzerinizdeki pis husumetlilerin her birinin giderilmesi için niyet etmiştim. İnşallah Rabbim etkisiz hale getirir. Getirmeye de başlıyor. Kimin üzerinde ne var ne yoksa gördüğünüz gibi çürümeye başlamış. Temizleniyorsunuz. Gene kıskaçtasınız ama tabii bir anda da dediğim gibi bu çamaşır suyu değil. Senelerin birikimi. Hepsi yok olsun zamanla. Koskoca bir yılan kafasını uzatmış. Haneyi bekliyor. Ama arınıyorsunuz yavaş yavaş, inşallah şifalanıyorsunuz. Çünkü kurşunun çürümeye yönelmiş. Bazı şeylerde gene kıskaçtasınız. Yılanhanenin şeyinde sanki kobra yılanı gibi baş kaldırmış. İşte baş kaldırmış. Ne zaman bu hane, bu gene yataklarda, döşeklerde nasipleri, kısmetleri bağlı olanlar yine yavaş yavaş dediğim gibi mezar toprağında çürümeye yöneliyor. Tabii de bir anda da olacak gibi değil bunlar. Darmadağın etmek için yuvası düzeni bozulsun, evlenemesin. Hiçbir zaman hastalığını şifalanmaz. Bu hastalıklar neden oluyor biliyor musunuz? İlla şey olarak değil, kemiklerinizi işlemiş artık. Vücutunuzda, bu vücutunuza döktüm. Dünkü başınızdaydı, bugünkü vücutunuza dökülme.
Dökeceğim zaman da, yok açık konuşuyorum. Eğer abone sayım çoğalırsa üçüncüyü de ayaklarınıza dökeceğim. İnşallah o zaman daha güzel faydalanırsınız, şifalanırsınız. Ama bir anahtara yapılmış, bir anahtara. Anahtar kilitlenmiş, evlenemeyenler, 30, 35, 40 yaşına kadar direnenler, işte anahtarınız kilitlenmiş, kilitli anahtar, anahtarı kilitlemiş, anahtarı da üzerinde. Bunlar enerjilerinizde, o kötü enerjilerin üzerinizden yavaş yavaş gidiyor. Bir anda dediğim gibi sizi kandıramam. Yok bir anda temizlendiniz, yok şöyle oldunuz, böyle oldunuz. Yüreği sıkışık olan, sanki hep bu böyle yatsın kalksın, yüreği sıkışmış vaziyette dursun diyenler. Yapılmış, güzel de becerili ama temizleniyorsunuz. Gene söylüyorum, bu üçüncü. Bu yılan artık, bu yılanı olan, düşmanı olan çok dikkat etsin. Her an başını kaldırmış, hanenin içine sızıyor. Bekliyor yani her an tetikte. Fazla yorum yapmayacağım dedim. İnşallah kendinizi temizleyin, arındırın, şifalandırın, okuyun mübarek İhlas Suresini, mübarek Fatiha Suresini, Nas, Felak surelerini yedişer, gücün yetiyorsa 21'er, mübarek Ayetel Kürsü'yü okuyun, şifalanın. Avucunuza oh nefes yapın, saçınızın telinden ayağınızın tırnağına kadar şifalanın. Hemen yok oldum bittime getirmeyin. Bana bir şey olmaz demeyin. Bir tatlık şu kadar da olsa bunun az yıkanacağınız suyun içerisine bu kadar da bir yemek kaşığı da sirkenizi koyun. Abdestinizi alın. Yudum yudum besmele çekerek şifa niyetine diyerek yıkanın, için. İnşallah Rabbim şifalandırır. Bu pis husumetlerden, bu pis gözlerden, kem gözlerden, eli kolu bağlı olup evlenemeyenler inşallah tez vakitte nasibiniz, kısmetiniz açılır. Hepinizden Allah razı olsun. Dediğim gibi beni film izler gibi izlemeyin.
Kurşunuzu döküyorum. Kurşun döküldüğünde fazla yorum yapılmaz aslında, ben yapıyorum ama bu arınmak, bu temizlenmek, üzerindeki şifalanmak niyetine. Çünkü toplu olduğu için ben sizlere her birinizi buraya toplamışım. Her birinizin üzerine ayrı ayrı dökemediğim için toplu şekilde. Ama toplulukla da şey gibisiniz, ölü gibisiniz. Enerjileriniz çok düşük. Kötü enerjiler üzerinizde. Hiçbir şeyiniz yoluna gitmiyor. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Sizleri seviyorum. İnşallah Rabbim tez zamanda şifalandırır, şifalanırsınız, şifanıza kavuşursunuz. Gün geldiği zaman da derman ananıza dua edersiniz.